Müsaade var mı?
Hayır efendim.
Ya buyurun hocam, buyurun.
Lütfen.
Efendim bakın şimdi Avrupa'da dedik ya, biz Avrupa hayranı değiliz. Doğru olan değilse alırız ama, değil mi?
Çin'de da ilim olsa alın diyor Efendimiz diyor.
Alırız. Evet. Çünkü evet, hadis-i şerif. Bakın şimdi. Önleyici tıp kavramı var. Mesela Kanada'da, Amerika'da, gelişmiş ülkeler. Önleyici tıp. Yani hastalanmadan kişiyi kotarmak, kurtarmak yani. Önleyici demek hastalanmamak için önlem almak demek, değil mi?
Şey değil mi? Tıbbı nebevi mesela bu eksendedir.
Tabii yani. Evet. Önleyici tıp uygulamaları.
5000 yıllık Çin tıbbı mesela yine bu eksendedir.
İşte psikoloji dediğim. Kesinlikle. Bakın bunun içinde besleme de var, bunun içinde barınma da var, bunun içinde ruh sağlığı çalışmaları da var. İşte bunların tamamı dedik ya, yeni döndü dolaştı aile sağlığı konusuna ve aile psikoloji uygulamasına. İşte bunun için Aile Bakanlığı ile Sağlık Bakanlığı beraber ortaklaşa bir protokolle önce ailemizi birey olarak temelden başlayarak önleyici tıp uygulamaları açısından ele alacak. Birincisi bu. Hangi alanda? Eğitim alanında, beslenme alanında, efendim günlük hayatın yaşanması, işte üretimin tesis edilmesi, her alanda. Gerekiyorsa buna işte Teknoloji Bakanlığı, Sanayi Bakanlığı da eşlik edecek bir protokolle bu aileyi kotaracak. Aile her şeydir çünkü devlettir yani. Şimdi konu çok uzun, psikolojik açıdan kesinlikle.
Her aile aslında dokunulması lazım değil mi hocam? Yani sosyo-kültürel yapısı, ekonomik yapısı yüksek ya da aşağıda.
Psikoloji her şey, evet, psikoloji her şeydir dedik.
Herkese ulaşmak lazım.
Dolayısıyla bununla ilgili neler yapmak lazım? Konu çok, onlara girmeli ama en azından birey olarak hocam ifade ettiler. Kendinden başlamak lazım. Evet, bunlar düzelecek. Devlet bunları el atacak. Bunları beklemek artık gerçekten mantıklı olmaz.
Onun için biz ne yapabiliriz aslında?
Evet. Uzun vadede bir insan, bugün şimdi ekranları başında bizi seyreden dostlarımıza buradan sesleniyoruz. Bütün ailelere. Birey olarak önce kendimizden başlayarak model olacağız. Çoluk çocuğumuz da buna, eşimiz de, akrabalarımız da buna uyduracağız. Bir, beyin iki şeyden beslenir. Bir, oksijen. İki, glikoz. Dolayısıyla demek ki bu işin merkezinde var olan beyni beslemek için olmazsa olmaz iki olağanüstü Allahu Teala'nın lütfu olan bu nimetleri almamız lazım.
Yani beyin enerjisini canlı tutmamız lazım.
Bakın bunun vücudumuzda da karşılığı var ama işte santral olan, merkez olan beyni demek ki iki şeyle besleyeceğiz. Oksijen. Nerede var oksijen? Havada var, suda var, değil mi? Bol bol nefes egzersizi. Şimdi arkadaşlara söylüyorum. Sabah, öğlen ve akşam oturduğun yerde veya yatarak burnundan derin derin nefesler al, ağzından boşalt. Şimdi bunlar anlatılması gereken konular. Ya hocam işte konumuz şimdi Allah aşkına bütün problemimiz bununla mı bitecek? Nefes alıp verince yani her şey hallolacak mı diyen belki dostlarımız olur. Şimdi değerli arkadaşlar, bebek neden bu parmağını emiyor da şu parmağını emmiyor diye ben şimdi oturup bunu anlatamam. Bunlar çok uzun ve karmaşık konular. Ne diyorsak lütfen sizden rica ediyorum.
Hocam biz her şeye rağmen uzmanından sağlıklı yaşamak için öneriler diye efendim biz yine başımıza atacağız yani.
Eyvallah. Sabah bakın, sabahleyin derin derin nefes 5 dakikanı alır, üşenme. Acelem var, işim var, öyle yapma. Bak şarj et. Telefonu nasıl şarj ediyorsan kendini şarj et. Sabahları camını aç kardeşim. 5 dakika, vaktin varsa 10-15 dakika derin derin diyafram nefesiyle beraber kendini bir resetle. 1, 2, Öğlen mümkünse otur yap. Akşam yatmadan önce mutlaka yap. 5 dakika, 10 dakika bak, o zaman sabaha kadar uykun daha kaliteli geçecek ve daha fazla dinlenmiş kalkacaksın. Sırf nefes aldığın için bile vücudunda olan biteni bilsen aklın durur. Onun için
Yani biz şehirde yaşıyoruz. Böyle bir temiz hava falan bulamayız diyemeyiz değil mi hocam?
hayır. Bol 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 oksijen alacağız.
Açıp yapacağız yani.
Oksijeni başka nereden alacağız? Bak mutlaka günde 2,5 litre su içeceğiz. Değerli dostlarımıza buradan. Kilosuna göre bu 3 litre de olabilir ama mutlaka 2,5 litre su içeceğiz. Suyu alıp böyle lük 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 atmayacağız. Akşama kadar onu homojen bir şekilde pay edeceğiz. 2,5 litre suyu tüketeceğiz. Dolaşım sistemimiz rahatlayacak. Dolayısıyla vücudumuzun sıvı dengesi olacak. Değil mi? Kalp rahat çalışacak. Böbrekler çalışacak. Bunun birbirine bağlayan bir sürü mevzusu da var.
Ya bu da şu demektir. Ortalama saatte bir bardak suya tekabül ediyor.
Efendim günde 2,5 litre suyu tüketelim de.
Evet.
Evet dediğiniz gibi yapalım ama mutlaka tüketelim. Demek ki nefes egzersizi yapacağız. Su tüketeceğiz. Hem sıvı dengemizi almış olacağız hem de aynı zamanda oksijeni vücudumuza depolamış olacağız. Bu bir şarjdır. Şarj.
Yani su sadece aynı zamanda şey değil yani.
Bak. Şarj. Evet.
Vücudun ihtiyacını gidermek değil, beynin de evet ihtiyacını.
Kesinlikle. Bakın beyninize diyorum oksijen gerekiyor. Evet nefes alıp veriyoruz eyvallah ama ayrıca biz depolayacağız. Nefes egzersizi ve bol su.
Çok güzel. Çok güzel, evet.
Başka bu senin algını açar, bu senin hafızanı kuvvetlendirir, bu senin motivasyonunu arttırır. Ya içinde bir sürü konu var, zamanımız yok, giremem.
Evet, gerçekten hocam duymak istiyoruz.
Bakın şimdi. Şimdi nefes egzersizi ve suyu 2,5 litre tükettik. Günde mutlaka minimum 7000 adım ama biz ona 10.000 adım diyoruz. 10.000 adım, o da 7 kilometre civarında bir şey yapar. Yürüyüş yapacağız. Ama hocam ben her gün zaten iş yerinde yürüyorum. Bizim iş yeri çok büyük. Oradan oraya, oradan oraya yürüyorum. La kardeşim kendi kendine oynama. Bak ben sana yürüyüş diyorum. Tempolu yürüyüş. Kendi kendini kandırma. Giyeceksin eşofmanlarını. Akşam çıkacaksın ormana veya deniz kenarına bol oksijen alarak
Ya da mahallemizdeki parka
aynı zamanda bol oksijen alarak dikkat et. İki işi birde yapıyorsun. Bir yandan efor harcıyorsun, bir yandan terliyorsun. Ne yapıyorsun? Vücutta toksinlerden kurtuluyorsun. Tahliye oluyorsun, susuyorsun, su içiyorsun. Ne oldu? Vücudu aynı zamanda temizliyorsun. Hem egzersiz yapıyorsun, hem psikolojik açıdan da aynı zamanda farklı bir ruh haline giriyorsun. Yoruluyorsun, geliyorsun, dinleniyorsun. Kalori harcıyorsun, ona göre besleniyorsun. Şimdi demek ki günde de mutlaka 10.000 adım yürüyüş yapacağız.
ortalama 10.000 adım.
3, 4, sabah, öğlen, akşam, öğününde ve sofrada yiyeceksin. Oturarak yiyeceksin. Yavaş yavaş yiyeceksin. Ne dedim? Sabah, öğlen, akşam, öğününde. Öğünü kaçırmayacaksın. Biyolojik saat buna ihtiyaç duyuyor.
Öğlen yemeğini akşam saat 6'da yemeyeceksin. Sabah, öğlen, akşam. Peygamber Efendimiz günde 2 öğün yerdi. Sağlıklı olan bu.
Bulduğunda tabii.
Efendim, bulduğunda.
O da bulduğunda. Evet.
Yani bu ne demek? Sabah kahvaltısını sağlam yapacaksın. Öğlen yemeğini sağlam yiyeceksin. Akşam hafif bir yemekle günü bitireceksin.
Ama biz tam tersi yapıyoruz hocam.
Geliyorum şimdi, ben Trabzonluyum. Biz Karadenizliyiz. Biz gece 12'de 1'de yemeği, o mıhlama deriz biz, tamam mı?
Evet.
Mıhlamayı, efendim o peynirli ekmeği yemeği, hamurları yemeği çok severiz. Yiyoruz, yiyoruz saat 1'e 2'ye kadar karnımız bu hale geliyor. Ondan sonra yatağa giriyoruz. Sabaha kadar uyuduğumuzu zannediyoruz. Orada sızıyoruz. Organlarımız sabaha kadar çalışıyor. Perişan oluyoruz.
Yoruluyor.
Kalbin yoruluyor, miden yoruluyor. Yani dinlenmiyorsun, ertesi gün gergin kalkıyorsun. Zaten uzun vadede ya tansiyon hastası oluyorsun, ya şeker hastası oluyorsun. Sonra da diyorsun ki bu bizim kaderimiz. Biz ailecek tansiyon hastasıyız. Yok kardeşim, siz ailecek yanlış yapıyorsunuz.
Mehmet Ali Bulut hocam hem hatırlamış olalım, Allah selametini versin.
Yanlış yaşıyorsunuz.
İnsan diyor 150-200 yıl yaşayabilecek donanıma sahip, fakat kendi suyu ihtiyarımızla, yani o bedeni yanlış kullanmak, yanlış besleyerek biz adeta onun ömrünü kısaltıyoruz.
Harikasınız hocam. İnsan ne yapıp ne edip kendini cennetten kovdurmuş bir varlıktır.
Evet, <laughs> o da çok güzel bir şey.
Şimdi ne dedik? Bakın beslenme, sabah, öğlen, akşam. Nasıl yiyeceğiz? Oturarak yiyeceğiz. Bak çok önemli bir davranış tutum bozukluğundan bahsediyorum. Ayakta yersen bunun zararları nedir? Sabaha kadar anlatırız, zamanımız yok. Bak oturarak yiyeceksin. Elinde abur cuburla sağa sola koştururken, iş yaparken, çalışıyorken asla beslenmeyeceksin. Beynin ne yediğini anlamaz, ne kadar yediğini anlamaz. Sana olan zararını bilemezsin.
Bir de hocam yemek yerken televizyon izliyoruz ya da internetimizden bir şey izliyoruz.
Hocam oturacaksın. Evet, harikasınız ama zamanımız yok. Giremiyorum ama çok güzel konulara değiniyorsunuz.
Hatırlatmak lazım.
Evet. Şimdi bakın oturarak yiyeceksin. Nasıl yiyeceksin? Yavaş yavaş yiyeceksin. Kendini yavaş yavaş yemeye alıştır. Yavaş yavaş çiğneye çiğneye sakız gibi ağzında lokmayı tutacak, sıvı hale getirecek, sonra yutacaksın. Anlatabildim mi? Yemeğe başlamadan önce yarım saat önce bir bardak su içersen harika olur. Yemek esnasında su tüketmeyeceksin. Detaylarına girmiyorum. Yemeği bitirdikten bir saat sonra su içeceksin. Yemeği bitirdikten 40 dakika ile 1 saat arasında su içmeyeceksin. Demek ki sabah, öğlen, akşam beslenmeyi de bu şekilde, evet bu şekilde besleneceğiz.
Yani pişmiş aşağı su katmayacağız yani.
Başka uyku saatlerimiz önemli. Değerli arkadaşlar, saat 11 ile sabah saat 5 arasındaki uykuyu hiçbir zaman hiçbir şekilde alamazsın. O kaliteyi hiçbir şekilde edinemezsin. Dolayısıyla sen 11 ile 5 arasında yatakta değilsen, ertesi gün saat 3'te yatıp ertesi gün saat 13'te 15'te kalksan da o kaliteyi alamazsın. Zaten yorgun kalkarsın. Uyku kalitesi düzgün olmayan insanların davranış ve tutum bozukluğudur bu da. Yine psikolojik hastalık bu.
Zamanda uyuyamam. Efendim benim işim vardı. Efendim bilgisayardı, şuydu budu, telefondu falan filan. Kendi bahanelerini kendine anlat. Beynin bunu dinlemez. Sen beynini eğer 11 ile 5 arasında, 6 arasında o saatler arasında uyutmuyorsan, dinlendirmiyorsan ertesi gün ne yaparsan yap gergin olursun. Bak gergin.
Hocam bir Allah dostu öyle demiş, hatırasında gördüm. Saat 10 yatağa kon, saat 3 yataktan uç.
Eyvallah.
O kadar hoşuma gitti ki hem erken yatmayı hem teheccüd namazını kılmayı teşvik.
Harika. Allahu Teala'nın bizim ibadetimize ihtiyacı var.
Hayır.
Allahu Teala ne emrediyorsa hep bizim için değil mi? Sabahın demek ki 5'inden neden kalkmak, 4'ünden neden kalkmak iyiymiş, gerekiyormuş anlaşıldı mı?
Evet.
Bakın 11 ile saat 5 arasında uykunu alırsan harikasın. Almazsan ertesi gün gergin olursun. Ertesi gün yorgun olursun. Sürekli bu alışkanlığın varsa bir gün değil, 5 gün değil, bir ay değil hep böylesin. Sen aslında hep gergin bir adamsın ve sen aslında hep hep yorgun bir hanımefendisin. Gergin bir adam, yorgun bir hanımefendi. Gün içerisinde sence iletişim nasıl olur evde?
Gergin olur.
Tabii ki toleransın düşük olur. İletişimin kötü olur. Mimiklerin kötü olur. Sesinin rengi kötü olur. Değil mi? Bakın aile içerisinde tutun da iş yerindeki ortamda insanların birbirine olan toleransı, sokaktaki toleransı düşük olur. Bakın nelere sebep oluyor değil mi? Sadece uyku düzensizliği. Demek ki uykularımızı da mutlaka dediğim gibi, tarif ettiğim gibi yapmamız gerekiyor. Ne saydık? Bir kere sayalım mı tekrar? Nefes egzersizi, 2,5 litre su, 10.000 adım yürüyüş, beslenmeyi oturarak ve yavaş yavaş yemekten bahsettik, çiğneyerek tüketmekten bahsettik.
Çiğneyerek.
Uykuyu da benim vermiş olduğum öneriler ışığında almak lazım. Bütün bunları yaptık. Buna rağmen harikayız. Bu harika şekilde gerçekleştirdik. Buna rağmen kaygımız var, korkumuz var. Huzursuzuz, mutsuzuz, üstesinden gelemiyoruz. Beslenmemizde sıkıntılar var, düzelmiyor. Uykularımızda problemler var, düzelmiyor. Bir türlü kendimize gelemiyoruz. Ölçüt veriyorum, son cümlem.
Buyurun.
Eğer baş edemediğin, üstesinden gelemediğin, her şeyi dediğim gibi yapmış olmana rağmen yerine getirdiğin halde üstesinden gelemediğin problemlerin varsa, uyku sorunların devam ediyorsa, iletişim problemi devam ediyorsa, agresifsen veya asosyalsen, içine kapanıksan, mutsuzsan ve bu 3 hafta üzerinde devam ediyorsa, bak 3 hafta. Demek ki her şey için hemen doktora, hekime, psikoloğa koşmak gerekmiyor kardeşim.
Hocam o zaman şöyle yapalım mı?
Şunu bitireyim hocam.
Buyurun.
3 hafta devam eden ve üstesinden gelemediğin sorunların varsa arkadaş lütfen bir uzmana git. Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Artık senin işini uzman çözecek. Yani sen üstesinden gelemiyorsan. Ama bazı ailelerde var ki en ufak bir şeyde hemen koşa koşa ya hekime ya psikoloğa gidiyor. Ya her şey için de psikoloğa, hekime gidilmez.
Doğru.
3 hafta bu ölçütleri saydım. Üstesinden gelemiyorsa
Biz bugün itibaren şöyle bir uygulama yapalım hocam. Yani sizin ifade ettiğiniz şekilde bugünden itibaren uygulama yapalım. Yememizde, içmemizde, uykumuzda vesaire falan. Sizin söylediğiniz ölçüleri inşallah.
Sonra biliyorsunuz 21 günle 41 gün sırrı var. Davranışlar boyutunda böyle bir şeye vesile olur. 41 gün sonra biz bunları uygulayalım. Ben de başta bu akşam bundan itibaren başlayalım. Biz 41 gün sonra sizi tekrar buraya davet edelim. Sevgili izleyenlerimiz uygulamalarını bizimle paylaşsınlar. Öyle bir şey yapabiliriz.
Vallahi ben size buzdağının ucunu anlattım. İnşallah daha çok şey konuşma fırsatımız olur.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyorum hocam.
Evet. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Gönlünüze sağlık. Fatih Hocam, varlığınız, sözleriniz bir uzman olarak. Bakın sizin konuları aşmanızla hocam işin psikolojik boyutunu nasıl ifade etti?
Evet. Evet.
Aslında bugün programın moderatörü siz oldunuz.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Ben de memnun oldum. Böyle aileye vakit ayırdığımız için yani elimizden ne geliyorsa karınca kararınca demişler hesabı ne kadar olursa sağ olun size davet ettiniz.
Sağ olun. Ben de tanıdığıma çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli konulara temas edip bizi bekleyen tehlikeleri fark ettirdiniz. Hocam da çözüm noktasında evet vurgular harikaydı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, doçent doktor Fatih Çiftçi ve klinik uzman psikolog Mikdat Ertem'le beraberdik. Gerçekten bu önemli püf noktaları bizimle paylaştıkları için ben onlara çok teşekkür ediyorum. İnsan bir alemdir. Alemde ne varsa sende mevcuttur. Gelin alemi birlikte şenlendirelim. Güzel görelim, güzel düşünelim, hayatımız güzel olsun. Güzelliklerle dolu nice aile hayatımız hep devam etsin. Ebedi yurtta cennet olsun efendim. Allah'a ısmarladık.